Soru cevap yapıyoruz.
Soru cevap yapıyoruz.
Parodi şarkı yapacak mıyız?
Yaptık da.
Yapacağız. Niye yapmadık ki?
Nasıl?
He.
Parodi şarkısı ne?
Parodo.
Parodi.
Hani Enes Batur'un bir şarkısı var ya.
Parodi.
Git başımdan gitme. Onu biliyor musun? O parodi.
Şey mi?
O parodi işte.
Havuçtan mı? Parodi şarkı yapmayak bence.
Tamam. Kuziler biz yeni grubuz. Geri takip yapalım mı?
Abi,
Bu soru değil ki oğlum. Bu soru değil.
Geri takip yaparız.
Geri takip yapamayız.
He, sus lan hıyar.
Yeni şarkınız ne zaman? Harbiden belli değil ki oğlum.
Oğlum belli değil. Mete ne zaman gideriz?
He, hepimiz ayrı ayrı yerlerde yaşıyoruz. Bir kez buluşmak nasip olmadı.
Bak söyleyeyim mi? Bütün grup üyeleri nerede yaşıyor?
Ve bu arada ikimizi kardeş sanıyorlar. Değiliz biz kardeş.
Evet.
Yeter.
Biz kuzi deriz.
Bu benim dayım. <laughs> Yaş kaç sormuş. Niye söyleyeyim?
Kaplumbağa baba.
Grubun adını değiştirecek misiniz? Oyuncak Bebek şarkısını unuttunuz mu? Hani Aysel açıklama yapıyordu ya, Oyuncak Bebek şarkısı gelecek diye. Onu unuttuk. Çünkü Ceo çıktı gruptan. O şarkıda Ceo vardı.
Evet.
Şarkıyı iptal ettik. Grubun adını asla değiştirmeyeceğiz.
Evet. Size bir şey diyeceğim.
Bir de bizi kopyalayan bir tane grup var.
İkizler.
Bizim kopyamız aynısı. Bak biz Aso, Emo, C diyoruz ya.
Açsana.
Onlar da Mini, Mişo.
İkizler. Mini. Mişo. Biz ikiziz, ikiz. Her şeyimiz aynı. Pijamalarımız bile. Çünkü biz ikiziz. İkiz. Evet, doğru duydunuz. Kimse bize rakip olamaz. İkizler her yerde. İşte burada.
Aso.
Emo,
Ceo. Kuziler.
Kuziler her yerde. Şeyler diyorlar. Biz de kuziler her yerde diyoruz. Onlar da ikizler her yerde diyor. Özenti ya. Özenti falan değil. Aynısı çakma.
Bir şey, bu soruyu ben soracağım. Ama oradan değil.
Beyin sıfır.
Ne soracaktım? Sen devam et.
Neyse devam edeyim. Bütün soruları aynı anda cevaplayın. Niye ayrı ayrı video yapmayın demiş de. Bu soru değil ki. Ben niye hep soru olmayanları alıyorum ki? Bu ben size çok fazla diss attı. Siz de onlara diss atacak mısınız? Atmayacağız. İstediği kadar kudursunlar.
Bak dur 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 dur. Bir şey diyeceğim.
Tut tut tut.
Beyler biz onlar gibi kötü değil. Adam gibi. Ya
Bakın bak, Cool Fans bize neden düşmanmış biliyor musun?
Neden?
Bize gıcık oldukları için.
Abi bize
Yani ortada sebep yokken bize gıcık oluyorlar ya, şaka gibi. E ben de size gıcık olayım o zaman, oldu. Rakip oldu. Cool Friends'te en gıcık olduğunuz üye kim? Sadece Eylül ve şey gıcık oluyorum. Yağmur'a. Bizi eleştirmişlerdi. Hatta eleştirmemişler. Dalga geçmişlerdi bildiğin. Biz de onların şarkılarına dalga geçtiğimizde hemen sustular.
Kuziler her yerde şimdi.
Ben şimdi sana göstereceğim onları, anlarsın. Bu hiç bilmiyor. Yüzlerini bile tanımıyor.
Ben Cool Friends.
Oğlum zaten grubun yarısı kız lan. Bu arada bizim grupta tek
Kız Aso.
Bir de Fero. Fero.
Fero. Ha, Fero ama Fero yapmıyoruz ki Fero.
Fero var. Fero daha girmedi ki.